Çarpanlara ayırmanın benim konu anlatımımdaki yedinci alt başlığına geldik. Değişken ataması. Sınavlarda öğretmen arkadaşlarım da bu soruyu sormayı seviyorlar. Bence de aslında güzel bir soru tipi. Soruda x kare eksi x'in parantez karesi var. Ben x kare eksi x'in parantez karesi açmaya kalksam birincinin karesi x üzeri dört çıkacak. Al sana başına dert. Çarptığın iki katı ikincinin karesi eksi beşi dağıt. Öf, çok fena bir denklemle karşılaşacağız. Biz bu soruyu kolaylaştırmak için bir süreliğine değişken ataması yapacağız. Burada da x kare eksi x var. Dikkat edin, burada da x kare eksi x var. O x kare eksi x'e bir süreliğine a diyeceğiz. Bir soruda değişken ataması yapacağınızı nasıl anlayacaksınız? Aynı şeyi görüp görüp duruyorsanız x kare eksi x, x kare eksi x mesela bu soruda oraya bir değişken ataması, bir harf ismi koyacaksınız. Ben a dedim. X kare eksi x'e a koyarsak ne oldu burası? A kare eksi, buradaki x kare eksi x'e de a koyduk. Eksi beş a eksi altı. Şimdi daha çarpanlara ayrılması kolay olan bir denklem oldu. Çarpanları a kare yapan iki ifade a ve a. Çarpanları altı yapan iki ifade üç ve iki de olur ama burada eksi altı ve artı biri kullanmak zorunda kalacağız. Çünkü çapraz çarpımı yaptığım zaman eksi altı a ile artı a'yı çarptığım zaman, özür dilerim, eksi altı a ile artı a'yı topladığım zaman ortadaki eksi beş a'ya ulaşabiliyoruz. Üstelik eksi altı ile artı birin çarpımı da yukarıdaki eksi altıyı veriyor. Siz eksi üç ve eksi iki koymuş, koymayı düşünüyor olsaydınız eksi üç ve eksi ikiden gene eksi beş a'yı bulurduk ama eksi üç ve eksi ikinin çarpımı artı altı yapardı, olmazdı. Neyse, uzattık. O zaman demek ki çarpanlara ayrılmış hali düzlemesini yazacak olursak a eksi altı çarpı a artı bir. Evet, artık a kardeşimize teşekkür ediyoruz. A'nın yerine gerçek sahibi gelsin. A dediğimiz şey kimdi? X kare eksi x'ti. A olan yerlere artık x kare eksi x yazıyorum. Burada da a var. Oraya da x kare eksi x diyelim. Ve şimdi ikinci derece iki tane daha denklem var. Onları çarpanlara ayırmaya çalışacağız. Birinci denklemi çarpanlara ayırmaya çalışalım. Çarpanları x kare olan şey x x diyeceğiz. Çarpanları altı olan iki şey için eksi üç ve artı iki dersek çapraz çarpımdan eksi üç x artı iki x daha ortadaki eksi x olacak. Burayı çarpanlara ayırdık. Burası neymiş demek ki? X eksi üç çarpı x artı ikiymiş. Şu aradaki çarpmayı da buraya koyduktan sonra şimdi burayı çarpanlara ayırmaya çalışıyoruz. Çarpımları x kare yapan iki tane şey x x. Buraya bir ve bir yazsak bile çapraz çarpımdan hiçbir zaman ortadaki eksi x'i elde edemeyeceğiz. bir x, bir x toplasan iki x, çıkarsan sıfır x, ortadaki eksi x'e ulaşamıyoruz. Zaten ikinci derece denklemlerde daha önce de söylemiştim. İlla çarpanlara ayırmayı başaracaksınız diye bir şey yok. Ayrılmıyorsa öyle bırakacağız.
İkinci derece denklemler diye bir konu var zaten. Orada bir denklemin, ikinci derece bir denklemin çarpanlara ayrılıp ayrılmadığını diskriminantı sayesinde anlayabiliyorsunuz. Delta eşittir b kare eksi dört a c diye bir formül var. O konuda göreceksiniz ya da gördünüz belki de. O formül sayesinde bunun çarpanlara ayrılıp ayrılmadığının kesin kararına verebileceğiz. Neyse, şu anda biz bunun çarpanlara ayrılmadığından zaten eminiz. Çünkü çok kolay bir denklem. O yüzden çarpanlara ayrılmadığı için onu aynen yazıyorum. Bu sorunun cevabı da çarpanlara ayrılmış hali x eksi üç çarpı x artı iki çarpı x kare eksi x artı bir. Daha fazla çarpanlara ayrılmaz. İşte epey karışık gözüken bir soru da aslında değişken ataması yaparsak soru kolaylaşacak. Yukarıdaki x kare artı iki x'ler var. Çok görüyorsunuz. Onlar ikide bir gözümüze çarpıyor. Onlara geçici bir süreliğine a diyelim. X kare artı iki x'lere değişken ataması yapalım. A diyelim. O zaman üst kısmı çarpanlara ayırmak için uğraşalım. Üst kısım a'nın karesi eksi iki tane a eksi üç oldu. Alt kısmı şu an yazmıyorum. Bir süreliğine üst kısmı çarpanlara ayırmak için uğraşıyoruz. Çarpımları a kare yapan iki ifade a ve a. Çarpımları üç yapan iki ifade aslında eksi üç yapalım demem lazımdı. Eksi üç ve artı birdir. Çapraz çarptığım zaman eksi üç a, bir a da eksi iki a yapıyor. Demek ki yukarısının çarpanlara ayrılmış hali a eksi üç çarpı a artı bir. Ne yapıyorduk çarpanı ayırdıktan sonra bu noktadan sonra a'ya teşekkür edip onu yollayıp yerine a'nın gerçek sahibini yazıyoruz. A dediğimiz şey aslında x kare artı iki x'ti. Artık a yerine x kare artı iki x yazıp bir daha çarpanlarına ayırmaya çalışacağız. A yerine x kare artı iki x'i yazdım. Yanındaki eksi üçü de koydum. Parantezi kapattık. İkinci bölüme geldik ama şu eksi üç yeşildi. Bunu niye mavi yaptım ki? Bazen böyle gereksiz şeylere acayip takıyorum arkadaşlar. Bu a yerine de a x kare artı iki x olduğu için x kare artı iki x'i yazıyorum. Yanındaki artı biri de ilave ediyorum. Şimdi de bu iki kardeşimizi çarpanlara ayıracağız. X kare artı iki x eksi üç ayırmak istiyorsak x, x, üç, bir dedik. Artı iki olsun diye buraya artı buraya eksi koyduk. üç x eksi x daha artı iki x yaptı. Demek ki buranın çarpanlara ayırmış hali ne oldu? X artı üç çarpı x eksi bir. X kare artı iki x artı bir. Hadi bunu da hızlıca çarpanlara ayıralım. Çarpanlara ayırmaya bile gerek yok. Bu bir şeyin parantez karesidir. X artı birin parantez karesi. X ile birin çarpımının iki katı. iki x'i de oraya yazmış. O yüzden oraya x artı birin parantez karesi diye hızlı bir şekilde profesyonelce çarpanlara ayırmış olalım. Kesri çekiyoruz. Aşağıdaki ifadeyi en başından beri hiç ellememiştim. Onu aslında elleyebiliriz biraz. Ne yapabiliriz biliyor musunuz? Şurada x kare eksi bir var. X kare eksi biri çarpanlarına ayırıp yazalım. iki kare farkından. X eksi bir, x artı bir. Başka ne var? Bir x artı bir de orada var. X kare eksi birden geldi bir tane x artı bir. Bir de x artı birin kendisi vardı. Bölü x artı a var.
Eşitmiş bütün bu sistemin sonucu bire. Biraz sadeleştirme yapalım hadi. Şu x eksi birler gitsin. X artı birin karesi demek iki tane x artı birin çarpımı demek ki onlar da burada gitti. O zaman sonucun bir çıkmasını istiyorsak yukarıdaki x artı üçün aynısından aşağıda da olmalı. X artı üçün aynısından aşağıda olmasını istiyorsak şu a'nın da üç olması gerekir ki burası da x artı üç olsun. Böylece iki aynı şeyi böldüğüm zaman sonuç bir olsun. O zaman a'yı bulduk. A üçtür. Bazen değişken ataması yapacağımız çok net gözükmez. Çünkü şu x kare eksi üç x'in karesi, burada x kare eksi üç x var ama bir tane daha x kare eksi üç x ilk bakışta yok. Ama elde edebiliriz. Şu iki kardeşimizden eksi iki parantezine alırsak, eksi iki x kareden eksi iki alınca x kare kaldı. Artı altı x'ten eksi iki alınca eksi üç x kaldı. Eksi sekiz de var orada. Kısacası biz eksi sekizde şu an ilgilenmiyoruz da aslında iki tarafta da x kare eksi üç x olduğuyla ilgileniyoruz. Değişken ataması x kare eksi üç x yapacağız. Ona bir süreliğine a diyeceğiz. O zaman ne oldu? A'nın karesi oldu. Şu ortadaki eksi iki x kare artı altı x eksi iki parantezini alınca oraya a dediğimiz için eksi iki a oldu. Bir de en sonunda bir tane eksi sekiz var. Çarpanlarını ayıralım. Çarpımları a kare yapan iki ifade a ve a, çarpımları sekiz yapan iki ifade dört ve iki ama eksi sekiz olsun diye dörde eksi dört koyuyorum. Böylece eksi dört a artı iki a da eksi iki a yapıyor. Artık çarpanları ayırdığımıza göre ayrılmış halini yazıyoruz. A eksi dört çarpı a artı iki oldu. Bu noktadan sonra hep yaptığımız şeyi yapıyoruz. A'nın yerine gerçek sahibini yazıyoruz. A dediğimiz x kare eksi üç x'ti. O yüzden A yerine o x kare eksi üç x'i koyuyoruz. X kare eksi üç x dedik. A oydu zaten. Yanındaki eksi dördü de ilave ettik. Buradaki A için de gene x kare eksi üç x'i yazıyoruz. Sonra yanındaki artı ikiyi de koyuyoruz. Şimdi de bunları çarpanlarına ayıracağız. Birazcık yukarı kaydıralım yerimiz oluşsun diye. Oldu işte. Şimdi çarpanlarını ayıralım. X, x diyelim. dört ve bir diyelim. Eksi üçe ulaşmak için eksi dört artı bir dedik. Eksi dört x artı x daha eksi üç x yaptı. Bunda sıra x, x dedik. Buna da eksi üçe ulaşmak istiyorsak eksi iki kere eksi bir artı iki yapar. Çapraz çarpımdan da eksi iki x, eksi x daha eksi üç x yapar. Demek ki çarpanlara ayrılmış halini yazabiliyoruz artık. X eksi dört var. Sonra x artı bir var.
Sonra x eksi iki ve x eksi bir var. X eksi iki ve x eksi bir. Eşitmiş sıfıra. Çarpmanın sonucunun sıfır çıkmasını istiyorsak her parantezi ayrı ayrı sıfıra eşitlemek yeterli olacaktır. X eksi dördün sıfır olması için x dört olabilir. X'in alabileceği sayıları küme parantezi içinde yazıyorum. X artı birin sıfır olması için x eksi bir olabilir. X eksi ikinin sıfır olması için iki olabilir. X eksi birin sıfır olması için bir olabilir. İşte köklerini bulduk. dört, eksi bir, iki ve bir. Bize kökler toplamı soruluyor. dört, eksi bir, iki ve biri toplarsak eksi bir ile bir gidince dört ve iki kalacak. Toplamları da altı yapacak. Bu sorunun cevabı bu durumda altıdır. Ne zaman değişken ataması yapıyoruz? Böyle birbirine benzeyen ifadelerden bir soruda çok görürsek. A eksi bir bölü a'nın karesi, a eksi bir bölü a filan diye. İşte buraya bir değişken ataması yapalım. Buraya geçici bir süreliğine zaten a harfi var. Başka bir harf kullanalım. M diyelim. M değil de x diyelim hatta. Daha çok kullanılan bir harf olmuş olsun. O zaman ne oldu burası? X kare eksi altı x artı dokuz. Şimdi buradan x'i bulmaya çalışacağız. Çarpanları ayırarak da buluruz veya parantez karesini görmeye alışmış olan öğrenciler çarpanları ayırmadan hemen bunun bir şeyin karesi olduğunu fark ederler. Neyin karesidir bu? X eksi üçün karesidir. Birincinin karesi x kare, çarpımların iki katı eksi altı x, ikincinin karesi dokuz. X eksi üçün karesi sıfırsa x'in burada üç olması gerekir ki sonuç sıfır çıksın. X eşittir üç. X dediğimiz neydi aslında? X dediğimiz a eksi bir bölü a'dı. O zaman aslında biz x'i bularak a eksi bir bölü a'yı üç olarak bulmuş olduk. Bize a kare artı bir bölü a kare soruluyor. A eksi bir bölü a'nın üç olduğunu biliyoruz. Ne yapıyoruz? Bu arkadaşı yukarı benzetmek için iki tarafın karesini alıyoruz. Bir soruda aslında üç soru var. Değişken ataması yaptık. Parantez karesi yaptık. Şimdi iki tarafın karesini alma işlemini yapıyoruz. Birinci a'nın karesi a kare. Eksi olduğu için eksi koyduk. A ile bir bölü a'yı çarparsam a bölü a yani bir yapar. Çarpımdan iki katı dediği için birin iki katı iki yazdık. Eksi bir bölü a'nın karesi bir bölü a kare. Eşittir üçün karesi dokuz. Evet, telefonuma mesaj geldi. Şimdi videoyu bir daha çekmeyeceğim arkadaşlar. O düdüt sesini bu seferlik mazur görün. A kare artı bir bölü a kare burada kalsın. Eksi iki o bir tarafa artı iki atarsam on bir. Demek ki bu sorunun cevabı a kare artı bir bölü a karenin cevabı on birmiş. İlla harflere mi değişken ataması yapacağız? Sayılara da değişken ataması yapabiliriz. Bu dört basamaklı sayıları çarpıp çıkartma işlemi yapacağımıza burada hepsi birbirine yakın olan bu sayılardan bir tanesine hangisine derseniz deyin çözülüyor. A diyelim. Mesela ben üç bin sekiz yüz kırka A dedim.
Buradaki üç bin sekiz yüz kırkın on dokuz fazlası olan üç bin sekiz yüz elli dokuza da o zaman A artı on dokuz demiş olduk. Devam ediyoruz. üç bin sekiz yüz kırka madem A demiştik, üç bin sekiz yüz otuz dokuz onun bir eksiği, o zaman A eksi bir ve üç bin sekiz yüz altmışa geldi sıra. üç bin sekiz yüz kırk A ise üç bin sekiz yüz altmış, yirmi fazlası A artı yirmi oldu. Yapmamız gereken işlemler şu A ile A artı on dokuzu çarpacağız. Araya eksi koyacağız. Eksiği şuraya böyle sığdırmaya çalışalım. Sonra da A artı yirmiyi çarpacağız. Hadi yapalım. A ile A artı on dokuzu dağıtarak çarpalım. A ile A'yı çarptım. A kare. A ile on dokuzu çarptım. Artı on dokuz A. Eksi dedik. Şimdi A eksi bir ile A artı yirmiyi çarpacağız. Eksiden sonra hep ne yapıyoruz? Artık bu konuda hata yapmıyorsunuz eminim. Parantez açıyoruz eksiden sonra. A ile A'yı çarptım. A kare. Çünkü bu eksi karşımıza çıkacak olan her şeyin eksisi. A ile yirmiyi çarptım. yirmi A. Sırada eksi bir dağıtmak var. Eksi bir ile A'yı çarptım. Eksi A. Eksi bir ile yirmiyi çarptım. Eksi yirmi. Bu tip sorularda buradaki A kare artı on dokuz A ile burada oluşacak olan A kare artı on dokuz A ya da her ne olacaksa onlar genelde gider. A kare yirmi A'dan A çıktı. Artı on dokuz A oldu burası da gördüğünüz gibi. Bir de ne var? Bir de eksi yirmi var. A kare artı on dokuz A'lar bir gitsin önce arkadaşlar. Gittiler. Ne kaldı buradan? Burada hiçbir şey kalmadı. Şu eksiği içeri dağıtırsam artı yirmi kaldı sorunun cevabı olarak. Kökün içerisinde çarpımı yapmaya kalkmayacağız gene. Sayılar biraz büyük. Onun yerine değişken ataması yapacağız. Burada birbirine yakın duran yedi yüz altmış yedi ve yedi yüz yetmiş yediye bir değişken atacağız. Küçük olan yedi yüz altmış yediye A diyelim. Fark etmez. yedi yüz yetmiş yediye de A deseniz soru çözülürdü. O zaman yedi yüz altmış yedi A ise yedi yüz altmış yedinin on fazlası olan yedi yüz yetmiş yedi de A artı on olacak. Şimdi içerideki artık çarpma işlemini yapalım. Göreceksiniz ki kökün içinde bir kare oluşacak. Böylece kökten kurtulmuş olacağız. Bu soruyu hazırlayan arkadaşlar bu esasa göre hazırlarlar genellikle. Genellikle, hatta çok büyük bir ihtimalle. O zaman A'yı dağıtalım. A ile A'yı çarptık. A kare oldu. Artı A ile onu çarptık. on A ve artı yirmi beş. İşte kökün içerisi bir parantez karesi oldu. Kimin parantez karesi oldu? Birincinin karesi A kare. İkincinin karesi beşin karesi yirmi beş. A ile beşin çarpımının iki katı beş A'nın iki katı on A. O zaman içerisi A artı beşin parantez karesidir.
O zaman kareyle karekök gidecek. Geriye içerideki a artı beşin kendisi kalacak. Aslında kareyle kök gittiği zaman mutlak değer a artı beş kalır. Çift kuvvet olduğu için onlar. Ama a zaten pozitif bir sayı. Çünkü yedi yüz altmış yedi a demiştik. beş de pozitif. O yüzden mutlak değer bu soruda koymasam da olur. Çünkü mutlak değer dışına aynen çıkacak. A dediğimiz gibi yedi yüz altmış yedi idi. yedi yüz altmış yedi beş de eklersem yedi yüz yetmiş iki olacak bu sorunun cevabı.